Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Be a Toy oynuyoruz. Bu çok yeni bir oyun. Hatta update yirmi üç saat önce. Bu oyunu ben de ben bu oyunu oynamıştım önceden. Roblox oyuncakları modelinde oluyorsunuz ve çok küçüksünüz. Bayağı bir şeyler var. Ve o videoya başlama ben video açtım. <laughs> Video başlamadan önce söylemek isterim ki Roblox grubumuz açıldı. Ee, aşağıdaki linkten oraya gidebilirsiniz. Ee, ve shop'umuz da var gördüğünüz gibi. Ee, merchlerimiz falan burada olacak. Ee, biraz daha yeni merch gelecek. Ee, adı Think_y's Crew. Açıklamada bulabilirsiniz linkini. Ee, hadi videoya başlayalım. Şimdi X'e <laughs> basarak bütün her şeyinizi düşürebiliyorsunuz ve e, oyunda bütün her şeyinizi, bütün her bu yani kol, bacak, kollar ve kafalarınızı başkalarıyla değiştirebiliyorsunuz. Evet. Um, bakalım acaba yerde bir şeyler bulabilecek miyim? Şimdi şunu buldum mesela. X'e basacağım. Şunları alacağım. Sonra <laughs> şunu alacağım. Şunu alacağım. Evet, böyle daha iyi oldu. <laughs> Bakın. <laughs> Çok değişik oldu tabi. Um, bu kimin bacağı falan onu hiç bilmiyorum ama birinin olduğu kesin. Yerden buldum. Woohoo! Şimdi burada questler var. <laughs> Aa, şimdi bakalım burning time. Knock down the clock diyor. Acaba saat nerede ki ya? Saati düşürmem lazım. Ama saat yok ki. Saat duvarda olur ama duvarda hiçbir şey. Ah, kaldır ya da evet, galiba düşürmüşler bile ya. Olabilir değil mi? Çünkü Oo, ne oluyor? Ha, bir de bir şeylere tıklayarak onları tutabiliyoruz. Şöyle tutabiliyoruz. Eğer daha da hafif olsaydı şey de yapabilirdim. Çekebilirdim. Aa, şimdi nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Woohoo! Aa, diğer görevim.
Neyse, şimdi bu... Burası aa! Burası aa! Çok dağınık. <laughs> Fazla dağınık. Bu o şey de ne? Başka bir kol mu? Ya. O kol zaten bende var. Ha. Neyse. Gidelim bakalım gidelim. Sketch. <laughs> Acaba bu... Hayır. Tamam. Aa, kız olacağım. Evet. <laughs> Kızım artık. Tamam, şunu alacağım. Şunu alacağım. Şunu al. Ah be, yok. Tamam. Ha, o kılıç mıydı ya? Oo, kılıç atıyorlar aşağı. Tramboline. Aa! Neredeyim ben? Aa, burada Fes. Adını unuttum bu şeyin. Fes miydi? Galiba öyleydi. Aa! Yatak. Yatağın üstünde neden arena var? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gelsene arkadaşım. Battle with me. Battle with me. Daha demin adamın kılıç sesini duydum. Aa. Anası. Yes! Adamı öldürdüm. Oh, Felipe. Daha, daha, daha. Balon. Aa, balon satın alabiliyoruz. Aa. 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 Ve eğer bir Anyone Game Pass'iniz varsa istediğiniz herkes olabilirsin. Mesela ben Onur olacağım. Bakın. <laughs> İstediğim herkes olabilirim. yirmi Robux'a Game Pass'i alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, açıklamaya koymayacağım. Çünkü benim değil. <laughs> Ben yirmi Robux'a aldım mesela. Kim olabilirim? Kim olabilirim? Derin olacağım. Bakalım. Nasıl olacak? <laughs> Süper. Hmm, rastgele birini seçeceğim. Bir dakika. Gördüğüm ilk kişiyi seçeceğim. Gördüğüm ilk kişiyi seçeceğim. Confusing. Bakalım bakalım bakalım. <laughs> Ne oluyor ya? Sağ ben yirmi üç. Sağ ben yirmi üç. Doink. <laughs> Adam nerede şimdi? <laughs> Gel buraya, gel buraya. <laughs> Merhaba. <laughs> Ben senin adamım. Hay. I'm you.
From the future. <laughs> You didn't change a bit. 'Cause we are toys, bro. <laughs> Hmm, başka kim olabilirim bakalım bakalım. Konu aa, yok. Şurada Yogar diye biri var. Yograr. Tamam. Yograr. Yograr, Yograr. Yograr. Ahoy. <laughs> Merhaba. Ha, ha, Okay. Tamam. Adamı trollemeyeceğiz. Boing. Tamamdır. Artık benim. Ve bu arada Hamster Ball Game Pass'i de bende var. <laughs> Çok komik bir şey bence. Şuna bakın. <laughs> Hamster. Bakalım bakalım bakalım. Acaba kimleri Aa, alabilirim. Ah, kimsin sen? Dur. <laughs> Orada X X Ultra Agent X X. <laughs> Evet, tabii ki. Bakalım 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 adam neredesin? Neden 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 neredesin? Gel buraya. Merhaba. <laughs> Hi. I'm here. Da. Da da pa da pa da. Hoy. Hamster ball. Hamster ball. <laughs> Da. Ha ja. Ga. Hucha pa. Uh. Hucha pa. Cha pa. Ah. Da. Ah. Super Hero Game Pass'ine gözüm takıldı. <laughs> Ah, çünkü onunla birlikte uçabiliyorsun, daha hızlı koşabiliyorsun ve öyle şeyler. Ha. Woo, woo, woo. <laughs> Ha.
Ah. Bakın. <laughs> yüz Robux'a. Ama bence değmez. Değmez yüz Robux'a. Kesin değmez, değmez, değmez. Evet, değmez. Bir dakika. Sıkıyorsa gelin. <laughs> Hamster balon var. Woo! Doğa sıkıştım, sıkıştım. Ah. Ah. Hamster ball'a tekrar basacağım ve ah. Ah. Şimdi Be Anyone'dan kendi adımını tekrar yazacağım mesela. Acaba şunlar da değişecek mi? Değişmesin. Aa hayır, gittiler ya. Ah. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Hey hey hey. Doğa. O şey de ne? Aa! Neden birinin evinde bu oyuncaklardan daha küçük bir şey bulunur? Ve o şey ne? Harbiden o ne? <laughs> Aksel, yakaladım seni. Aa, hayır. O kadar o kadar şey yazabileceğimi sanmıyorum. Dur dur dur. Aksel yirmi bir kırk üç yüz yirmi beş. Doink. <laughs> Let's switch parts. <laughs> Hadi. X'e bas. <laughs> Tamamdır. Parçalarımı al, parçalarımı. Hayır, benim parçalarımı al. Aa! Bu birinin kafasıydı ve ben şimdi onu aldım yanlışlıkla. Ah, ah, çok çirkinim. Ah. Acaba B N one'la bunu değiştirebilir miyim? Misocraft, yakaladım seni. İşe yaradı, yes. Oink. Ha. Da. Ha. Ha. Da.
Woo! Yes. Woohoo. Yes. Woohoo. Woohoo. Evet arkadaşlar, um, ha, ha, videoyu bitireceğim. Ah. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın ve açıklamada Roblox grubumuzu e, ve e, ve şeyimizi bulabilirsiniz. E, Discord serverımızı bulabilirsiniz. E, katılmayı unutmayın ve e, bye bye.